Hayır anne. Ragini'nin yaptıklarını asla affetmem ben. Beni kullanarak Swara'nın hayatını mahvetti. Şimdi aynısını ben ona yapacağım.
Ama Sanskar, Ragini beni tehdit etti. Eğer peşini bırakmazsan seni...
Umrumda değil anne. Onun tehditlerinden korkmuyorum.
Ama ben çok korkuyorum Sanskar. Bu insanlar seni hapse yollarlarsa ne yaparız? Sen iyi bir çocuksun. Lütfen sözümü dinle ve senden istediğim tek şeyi kabul et oğlum. Hadi başka bir eve gidelim. Hepimiz orada mutlu ve huzur içinde yaşayabiliriz. Birlikte güzel bir hayatımız olur. Hadi lütfen.
Hayır. Sen babam ve Uttar'a gitmek istiyorsanız gidin. Ama ben bir yere gitmiyorum. Swara'nın acılarını dindirme sorumluluğu bana ait. Bu benim kefaretim olacak. Artık beni hiç kimse durduramaz anne.
Nasıl anlatacağım ona?
Benim başka bir seçeneğim yoktu. Sonuçta ne demişler? Savaşta her şey mübahtır.
Peki neden bunu Şarmişta teyzeye söyleyemiyoruz?
Yo yo. Ona söylemeniz riskli olur.
Ama o ve annesi çok endişelenir.
Ben de onu üzmek istemiyorum. Ama annem bilseydi bana izin verirdi.
Ee, dün Şekar e, Swara kayboldu diye çok üzüldü.
Gerçekten mi? Bu çok iyi bir haber. Artık kimse hedefime ulaşmamı engelleyemez. Annemle babamı birleştireceğim.
Ne yapacağız o zaman?
Söyleyeyim. Bu akşam yapacağız.
Delirmiş bu. Ona bunları yapamayacağımı söyleyin.
Bak, bunlar çok yanlış. Kızımın mutluluğu için kendi kendi torunumun şerefini iki paralık edemem.
Anneanne, sen gerçeği ortaya çıkarmak hiç kolay olmaz derdin. Bunun için bazı fedakarlıklar yapmamız gerekiyor.
Ama bu, bu çok büyük bir şey.
Ne olursa olsun annemle babamı birleştirmem gerek. Yanlış bir şey yapmıyorum. Benim niyetim kötü değil. Anneanne, bana bir şey olmayacak. Annemle babamı birleştirebilmem için bana yardım etmen gerekiyor.
Sanskar, bunların hepsi senin intikamınla başladı.
Biliyorum. Her adımda yanında olacağım Swara. Birlikte yapacağız.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam. O zaman oyunumuzun ikinci perdesi başlamak üzere.